Pist, sevimli şey. Lan hiç bakmıyor ki bu tarafa.
Hadi, Sadi yapma.
Ya bir şey olmaz.
Oğlum doktor imzasıyla yılan mı alınıyormuş lan?
Aldı oğlum adam işte, Allah Allah. Ne zaman gösteri?
3 gün sonra dedi ya abicim Berrin.
Berrin mi? Pıstır.
Murat abiden bir şey olmaz.
Lan adamı şimdi konuşturma Şagi. Şagi!
Oğlum bağırıp durmayın, hayvanı ürküteceksiniz.
Ya Ahmet, sen bunu hakikaten 3 gün nasıl kalacaksın ya?
Zil çalınıyor dindan dindan don. Oyun zamanı şöyle de böyle dindan don.
Ben 2 gündür bunlarla kalıyorum oğlum.
Vallahi gençler yapacak bir şey yok. Hedeflerimiz var bizim. Dişlerimizi biraz sıkacağız. Sadi.
Pist, bu tarafa bak lan.
Sadi göz teması kurma Sadi.
Çok seviyorum Ahmet ya.
Tülay Hanım gelecekti.
Dışarıda abi.
Eyvallah. Rüstem abi hayırdır? Tülay'cığım günaydın.
Günaydın Murat. Niye bize böyle bir arkadaşın olduğundan daha önceden bahsetmedin?
Evet Murat'cığım ama asıl sen böylesine hoş bir hanımın menajerin olduğundan neden bahsetmedin?
İşte bu yüzden abicim.
Hangi yüzden?
Boş ver abi, mandrake olmuşsun.
Muratçım, Rüstem Bey, Emel Sayın ve Tarık Akan'la çok yakın arkadaşmış. Hani bize gerekli olan bağlantılar var ya, onları sağlayabileceğini söyledi bana.
Öyle miymiş?
Öyleymiş.
Öyle mi dedin Rüstem abi?
Evet Murat'cığım. Sen kendini Türker İnanoğlu'nun yeni projesinde belli. Muhakkak vereceğim adını.
Allah razı olsun abi. Sen olmasan ben ne yapardım ya?
İyi o zaman hadi kalkalım. Fazla gecikmeyelim.
Bir dakika, bir dakika. Sen de mi geliyorsun?
Tabii, Rüstem Bey de bizimle birlikte geliyor. Hayvanlar konusunda çok hassas olduğunu söyledi bana.
Evet öyleyimdir. Hadi öyleyse gidelim.
Abi bir dakika Allah aşkına gitmesek mi ya?
Tülay Hanım, size bizimkilerdeki Cemil rolünü reddettiğimi söylemiş miydim?
Vay.
Öyle öyle her şeyi reddediyor. Yalnız şaka değil bak, hakikaten gitmeyelim ya. Ben çok korkuyorum bu yılandan. Sabaha kadar Şahmeran seyrettim rüyamda ya. Hayvana, insana, yeryüzüne özgürlük. Hayvana, insana, yeryüzüne özgürlük. Hayvana, insana, yeryüzüne özgürlük.
Hani ünlüler de geliyordu lan böyle şeylere. Geliyor oğlum, sabret biraz. Hani oğlum ünlü, bir tane bile ünlü yok.
Hayvana, insana, yeryüzüne özgürlük.
Hani oğlum ünlü? Yaşlı başlı adamlar gelmiş.
Hayvana, insana,
Rüstem abi burası mesire yeri mi abi ya?
Yok canım, otlaktır.
Şu ağaç ne ağacı abi?
Keçi boynuzu.
Keçi boynuzu candır ya.
Tamam Muratçım, tamam.
Güneş tepeden vuruyor ya abi. O yüzden tanımadılar demek ki.
Ben de genellikle sakallı karakterleri oynuyorum. Şimdi çıkaramamışlardır.
Oğlum ünlüler diğer tarafta mı acaba lan? Oraya mı gitsek biraz?
<laughs> Muratçım, tabii dediğin gibi ışık tersten vuruyor ya, o yüzden tanıyamadılar yani.
Tamam Tülay tamam. Kapatalım bu konuyu. Hayvana, insana, yeryüzüne özgürlük Rüstem abi.
Sadi?
Ale?
Karnın aç mı? Sandviç yaptım da.
Yo, yeni yedim.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Senin ne işin var burada?
Hiç, öyle geldim tesadüf.
Ha.
Ha. O yılan ne?
Hakikaten bu yılan ne ya? Üf, Ahmet'in işleri işte bana kakaladı.
Oy, sen ne tatlı şeysin. Sen ne şeker şeysin. Halleşin yeşil mi? Halleşin yeşil mi? Gıbıcı gıbıcı gıbıcı. Gıcı gıcı gıcı.
Ha, yılan da gelmiş. Murat Bey geldi mi?
Vallahi bilmiyorum ki, buralarda herhalde.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Biz aktivistler arka tarafa geçip soyunup eyleme başlıyoruz. Çıplak şekilde basın açıklamamızı yaptıktan sonra siz de getirip bu hayvanları bizim etrafımıza diziyorsunuz. Pankartlarla birlikte slogan atıp dağılıyoruz. Tamam mı?
Anladım. Yalnız hava serin olur, üşümeyin.
Hay kıyamam ben sana, beni de düşünürmüş. Ünlüler geldi. Heh. Ünlüler gelmiş, ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Nerede lan bu ünlüler?
Siz?
Memur Bey, davetliyiz.
Gelirler herhalde. Vallahi basında ne kadar tanıdığım varsa aradım, kimse duymamış gösteriyi. Ama kırmayıp geldiler. Ben şunlara bir bakayım.
Bir bak bakalım hadi. Bak bakalım. Suna, Aylin, Azize, Sadiye, İlknur, Hediye, Ayşe, Fatma. Feride?
He yani.
Sen de mi geldin buraya?
Hem emanete bakayım dedim hem de seni görmek istedim.
Güzel.
Bakalım ne yapıyorsun diye. Yalnız ben senin daha aktif olacağını sanıyordum. Böyle seyirci gibi kalmışsın burada.
Aktifim ben Feride. Ha. Yani bu tür eylemlerde başı hep ben çekiyorum. Bak, bir Mehmet Ali Alabora, iki ben.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Aktivist grubundaki arkadaşları böyle alabilir miyiz?
<laughs> Beni çağırıyorlar. Aktivisyen olduğum için benim gitmem gerekiyor Ferideciğim.
Tamam.
Eylemden sonra görüşürüz o zaman.
Tamam hadi.
Efendim Salih abi.
Ahmet bak ben geliyorum da bu polis molis yok değil mi orada? Ben bu askerlik işini de halletmedim çünkü ha.
Ya yok Salih abi, polis GBT'sinde askerlik çıkmıyor artık abi, gel.
Tamam abi tamam geliyorum. Yengen de çok zor atlattım oğlum. Kıskançlık krizlerine girdi. Vallahi bin tane yalan uydurdum.
Abi tamam, protesto başlıyor. Kapatıyorum hadi.
Ahmet, niye çıkıyor şimdi bu sahneye?
Ahmet Bey, sizin gibi ünlü insanları aramızda görmek gerçekten mutluluk verici.
Sağ olun. Sağ olun da başka ünlü yok mu?
Siz varsınız ya işte. Ha bir de...
Hah, işte Murat Bey de orada.
Ne haber Berrin? <laughs> Canım ya, yerim seni ben.
Ha, ben şimdi anladım.
Yine sap gelmişsin Murat abi.
<laughs> Başlayacağım şimdi babanın şarap çanağına Sadi. Yeter de.
Ha Ahmet değil mi o ya?
Benimle ne alakası var lan? Ne?
Evet, aktivist grubundaki arkadaşlar soyunup hemen yerlerimizi alabilir miyiz?
Hı.
Soyunma derken?
Soyunuyoruz. Aman aman tozlanma.
Komple mi soyunuyoruz?
Tabii komple anadan üryan.
Anadan üryan.
Ne yapıyor lan bu?
Yardım edeyim mi?
Yok, gerek yok.
Donu da çıkar, donu da. Aç, aç.
Hı. Yalnız komple soyunuyoruz biz.
Yalnız ben komple soyunamıyorum. Benim böbreklerim üşüyor.
Çorapları çıkarsaydınız bari.
Çorapları da çıkaramıyorum, burnum akıyor.
Oğlum ne güzel ortam varmış lan burada.
Hoş geldin Salih abi.
İsteyen herkes girebiliyor mu?
Tabii tabii abi. Sen de girecek misin?
Bu dünya hepimizin Sadi.
Salih ne yapıyorsun? Eşek kadar adamsın ya. Herkes ne kadar meraklıymış arkadaş soyunmaya ya.
Sen ne yapıyorsun burada? Sen çıplak, bunlar çıplak.
Sen beni mi takip ettin Tati? Gülüm bak yanlış anladım. Biz burada doğa için, dünya için.
Sen beni salak sanıyor Salih. Sen çıplak burada. Ne yaptınız? Bu gerçek kürk, gerçek tilkide. İşte ondan yaptık. Bu nasıl insan? Bu gerçek kürk. Barbarlar.
Yenge.
Allah! Allah, ver onu! Ver onu! Allah! Geber! Yılan! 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 Aa, geber! Geber!
Ahmet ne yapıyorsun? Yapma oğlum.
Geber!
Yapma.
Yılan!
Rezalet. Yazık ya. Çok yazık.
Vallahi hayvancağıza neler yaptı ya.
Ne hayvanı oğlum? Bütün haberlere çıktılar. Bizim belgesel başlayınca ne olacak? Herkesin haberi olacak. Adı duyulacak.
Aa istemiyor muyuz abi adının duyulmasını?
İstemiyoruz abi adının duyulmasını. Biz totalde 80 ile 100 arası takılıp 13 bölüm parayı alıp vınlamak istiyoruz Vedat.
Tabii tabii abi. Yenge nerede abi ya?
Sana ne lan yengeden? Neyin peşindesin oğlum sen? Bana odaklan, bana. Bak, bu Ahmet Kural'ın yılan mevzusuyla ilgili basına röportaj falan vermesini istemiyorum. Engelleyeceksin.
Ben nasıl engelleyeceğim abi?
Abi ne oğlum ya? Abi ne ya? Sen benimle arkadaş olmaya mı çalışıyorsun Vedat? Ha? Abim abi, yenge nerede? Sürekli eve gelip gitmeler, besleme gibi. Abi demeyeceksin bana. Efendim diyeceksin. Efendinim ben senin. Efendinim.
Tabii efendim.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar